Terazi burcu ve Yay burcu uyumu. Bu eğlenceli, hareketli ve sizi sürekli meşgul edebilecek bir beraberliktir. Hava ve ateş elementlerinin birbirlerine ihtiyacı büyüktür ve sağlam bir arkadaşlık kurulabilir. Teraziler açısından yay yerinde duramayan, sürekli bir merak sahibi doğasıyla asla sıkıcı değildir. Açıkçası terazi-yay birlikteliği terazinin en iyi ilişkisi sayılabilir. Yayla hoş zamanlar geçirebilir ve hayatın güzel yanlarını görebilirsiniz. Yay açık, dürüst ve aşırı zorlayıcı bir tip değildir. Zira terazi baskı altına alınmaktan hoşlanmayan, her şeyi diplomasi yoluyla çözebilecek yetenekte ve akılda bir burçtur. Yay açısından da terazi sosyal anlamda dışarı dönük ve uyumlu bir yapıda olduğu için, keyif veren bir arkadaş olacaktır. Bu ikili özellikle aşk ve arkadaşlık boyutunda son derece uyumlu olabilirler. Ancak iş hayatında her ikisi de sorumluluk almakta değişik mazeretler yaratmaya hazır oldukları için onları toparlayacak başka bir üçüncü kişiye ihtiyaç duyacaklardır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.